Evet, 11. İşitme Engelliler Avrupa Voleybol Şampiyonumuzda Karabük olarak ev sahipliği yapmaya devam ediyoruz. 13 Temmuz Perşembe günü ilk açılış organizasyonumuz ve milli takımın ilk müsabakalarıyla müsabakalar başladı. Şu anda 3 günlük müsabakalar sonunda bugün biraz daha organizasyonumuzun tatil günüydü diyelim. Bir günlük ara verildi. Yarından itibaren müsabakalara tekrar başlanacak. Biz tabii gelen misafirlerimizin sadece spor salonundan konakladığı otelde haricinde hem şehrimizin tanıtılmasına yönelik hem de ilimizin ve bölgemizin tanıtılmasına yönelik farklı organizasyonlar da yapmayı hedeflemiştik. Hem federasyondaki yetkili arkadaşlarımızla bugün ilk ayağını gerçekleştirdik. Bugün sporcu kafilelerimizin talep edenlerle yaklaşık bir 80-90 kişilik kafileyle Yenice ilçemizdeydik. Hem bu giderkenki yol güzergahını görmüş oldular. Hem de Yenice'deki güzel bir ıhlamur terasımız var biliyorsunuz. Orada bir belli bir süre vakit geçirdiler. Gayet de memnun ayrıldıklarını gördük. Biz bundan sonraki süreçte de önümüzdeki 3 günlük maçtan sonraki boş gününde de Eski Pazar'a, Adrianopolis Antik Kenti'ne ve o bölgeye tanıtmaya çalışacağız. Tabii o bölgenin özellikle Hristiyan alemi içerisinde de farklı bir anlamı var, manevi bir anlamı var. Onları yaşayacaklar. Tabii günü içerisinde müsabakası olmayan arkadaşlarımız ya da müsabakadan sonra zaten şehir merkezinde ve Safranbolu'yu ziyaret ediyorlar. Biz yine son organizasyonumuzu da Safranbolu'ya toplu bir organizasyon yapacağız. Hani dediğimiz gibi spor kenti Karabük diyoruz. Turizm kültür şehri Safranbolu'muz ve çevre ilçelerimizi de tanıtmak adına da bu organizasyonumuzu önemsediğimizi belirtmek istiyorum. Yani gelen misafirler sadece sporla değil, kültür ve turizm turlarıyla da bunları desteklemeye çalışıyoruz.